Biz bu sefer ne yapmış? 100 gün milleti tuttuğu odaya 7 günlüğüne kendi girmiş. <laughs> bu meydan okumada önümüzdeki 7 günü hücre hapsinde geçirmeye çalışacağım. Kapatın hadi. kal. Umarım delirmem. Bakalım. Önümüzdeki 7 gün boyunca bu ses geçirmez hücrede kimseyle görüşmeden, elimde hiçbir şey olmadan hayatta kalmam gerek. Bu da aslında psikolojik olarak tehlikeli Oo, olduğu için Oo, elimde hiçbir şey olmadan derken bir kere tamam ses geçirmiyor tilt edici bir şey. Işık hep yanıyorsa tilt eder. Elinde hiçbir şey yok. Ne yok? Ne yiyeceksin içeceksin? Şimdi beni izleyecek olan doktorun delirmediğimden Bu içeriği bence denemeliyiz abi. Benzer e şeklini ben harbi merak ediyorum. Sayın Sayınıcım hemen. Kabul mü? Duracağım 15 gün. Çetin huzurunda hemen yaz. Eğer 15 gün orada duracağım diyorsan... Bütün chat'in huzurunda söz veriyorsun. Geri kalan tüm ayarlamaları ben yapacağım. 15 çok abi. Yaram ne çok. Para ödülü varsa dururum. Tabii ki de ödül olacak. 7 gün direnilir ama. Bakalım ne kadar maliyetli bir şey olur. Bir odaya ihtiyacımız var. Çok büyük olmasına gerek yok. Güzel bir internet. Etrafı süspüs. Bir tane yerde yatak atacağız. O kadar. Yapılır. E tabi telefon telefon olmayacak. Ee, i̇nternet bilgisayar varsa bir ay dururum ben. Yok öyle bir dünya. Atır bütün orada oyun oyna o zaman bir ay. Zaten, zaten aynı öyle şeyi değil. öyle <laughs> yapıyorsun zaten <laughs> ömründe. Ben öyle bir ay değil altı ayda dururum. <laughs> bir fark olmuyor. Tamam Sayna. On gün. Kabul mü? 10 gün duracaksın. Ödül de... Ee, 10 gün yapar ya. Ödül de... Benim direksiyon seti gibi bir set. Kaç ediyor lan? Son fiyatları bir bakayım. İyi eder. 15 gün dururum. Tamamdır. 15 gün ödül o set... Ondan sonra bu kadar. Sürekli yayın online yani sürekli yayınlamak zorunda değiliz. Minimumda 6 gün dayanma garantisi veriyorsun. Ki emekler boşa gitmesin amına koyayım. Gidip de orada 24 saat sonra ben çıkıyorum emine koyayım falan deme diye söylüyorum bunu. Ödül az mı? Ödül az mı? Oğlum o setup şu an 200 bin lira lan. 9 liralık aboneliğe laf eden adam 200 bin liraya çok az diyor ya. Manyak. Abart abart 200 ne Allah aşkına. Of yüce Rabbim sen akıl sağlığımı koru ya Rabbim ya. ya. Oğlum Logitech direksiyon vermiyorum aman okuyayım. Ortombo'nun full kendi araba koltukluğu 67 inç monitörlü el freni, direksiyon, vites. Hatta kick'i ki ki de var yani direksiyon böyle yumruk gibi atıyor ya. Neyi Az yazıyor, diyorlar. Da. Yapmıyorum amına koyayım tamam. Hayalinizden izleyin. Bu meydan okumada önümüzdeki 7 günü hücre hapsinde geçirmeye çalışacağım. Kapatın hadi. Hoşçakal. Umarım delirmem bakalım. Önümüzdeki yedi gün boyunca bu ses geçirmez hücrede kimseyle görüşmeden, elimde hiçbir şey olmadan hayatta... Ya bu millet böyle işte oğlum. İşine geldiğine çok, işine gelmediğine az. Bir gün bir muhabbet açıyorsun, kahve olmuş, 50 lira olmuş. Sonra ben burada diyorum ki böyle oğlum abonelik 9 lira ne çok diyorum. Oradan böyle çıldırıyor millet. 9 senin için az olabilir, bizim için çok falan diyor. 9 liraya su alamıyorsun amına koyayım. Kafayı vuracağım, indireceğim ya. Yine bak sinir sistemi bozuldu. Ben basmaya gidiyorum Mert. <laughs> Hadi. Bakalım şimdi bunu sayne gibi düşünün. Turuncular. Gibi Bir de Noel Baba kıyafetiyle duracaksın. 10 gün. Tamam mı? Ama özel küçük olandan. Evet küçük olan o bizim kazıklattığımız. <laughs> kalmam gerek. Bu da aslında psikolojik olarak tehlikeli olduğu için beni izleyecek olan doktorun delirmediğimden emin olması gerekiyor. 23 yıldır akıl hastanelerinde çalışıyorum ve açıkçası... Bir de bizde böyle bir hizmet yok kanka. Hayatımda böyle bir şey duymadım. Böyle bir odada 50 saatten fazla kalmak kalıcı psikolojik hasarlara yol <laughs> Yaraydın. <edin>. açabilir. <laughs> ve ben burada tam 168 saat kalacağım. Gerçekten aklımı kaybetmeye başlayıp psikoz denen bir şeye girme ihtimalim varmış. Oğlum sayına düzelirsin lan belki. Son tersi. Enerji çıkıyormuş değil mi? Sayılı bir <laughs> çıkıyormuş. Hadi beyler ne yapıyoruz falan enerjisi fırlıyormuş. Düğünlerde uyuyor ya bu. Böyle o, toplum içine girdiği zaman kalabalık bir şeye böyle saniye 10 dakika sonra bakın böyle bak. Harbi ruhu sökülmüş gibi ya. <laughs> Canını yediğim ya. 134, 134, 134. O zaman çıkmam gerekir. Bu bende kalıcı hasara neden olabilir. Yedi gün gömülü kaldı ama bir şey olmadı. Bu daha mı zor? Çok daha zor. Kimseyle görüşmeyecek. Beyin yeni bilgiyle işler. İhtiyacı olan da budur. Yoksa sanrılar, halüsinasyonlar görmeye, paranoya yaşamaya başlarsınız. Önümüzdeki bir hafta boyunca be. hayatta kalmam ya, için elimde yatacak bir yatak, bir defterle kalem, yeniden kullanılabilir bir şişe Al. su, diş tamam. macunu, diş fırçası ve de sabun. İhtiyaç gidermek sabun. için de bir tuvalet ve bir de lavabo var. Bu noktada yedi gün boyunca kendimi el... Kanka bir de ben böyle tuvaletli bir yer ayarlayamam. Şey kedi kumuşu iyi koyarız bir tane idare edersin. Kamerada bakmaz oraya. Dendirmenin zor olacağı anlaşılıyordu. Özellikle de 9 saat sonra. Şöyle yapınca. Muhtemelen burada kaç kar olduğunu merak ediyorsunuzdur. Doğru cevap 1900 karo. Eğer tavanı ve tabanı da katacaksak o zaman... Kendin yaptırdın parasını verdin oradan ezbere biliyorsun. Sanki oturup da 9 saatte onları saymış gibi bize tavır after... 2860 karo. Ama bütün bunlardan önemlisi midem bana diyor ki yemek yeme vakti. 7 gün boyunca nasıl yemek yiyeceğimi merak ediyorsanız burada taşıma bandı var. Bu band 30 metreden uzun bir band. Kimseyle etkileşimim olmadan yemek... <laughs> Bu da olmaz. Öyle bir şey biliyorum. Sana... Ya 3 görüntü o. Gerçeğini gösterir oğlum öyle bir şey olsa. Karnım yaklaşık 14 saattir buradayım. Şimdiden tahminimin 2 saat yanlış olması çok garip değil mi? Ve a, meydan okumanın zor kısmı. Kimse yemek göndermedi. Geriye dönüp baktığımda keşke daha çok yeseydim diyorum. Ama evet yakında biri bana bir şeyler gönderse gerçekten güzel olurdu. Karnım gurulduyor. 14 saat. Hey! <laughs> Sen yani elini şey. yıkadın mı? Evet tabii ki yıkadım. Hayır yıkamadı. Ona yemekleri rastgele göndereceğiz. Böylece zamanı tahmin edemeyecek. Şu anda saat 18 ve... Gerçekmiş. Daha yeni kahvaltı gönderiyoruz. <laughs> Arkadaşlarım beni doyurmayacak mı? Çok açım ben. Çok aç. Bu oda ses geçirmez olduğu için yemek gelmesine rağmen bunu ancak iki saat sonra kontrol edince anladım. Yürüyemeyecek kadar açım. O kadar da değil ama. Aa, hadi yapma. Sonunda kontrol ettim ve ah <laughs> yemekten ümidimi kesmeye başlamıştım. Tadı harika. Ha, yemek geldiğini bile söylemiyorlar güzel. Yani soğuk ve vıcık vıcık. Ama bir şeyler hissetmekten o kadar mahrum kalmışım ki leziz. Aa, gördüğünüz hücre hapsi seti. Kelimenin tam anlamıyla metal zincirlerle sarılı. Bu odada yangın çıkarsa bizimkiler kilidi açamadan muhtemelen diri diri yanarım. Neyse bundan başka şeyler düşünsem daha iyi. <laughs> Sonraki birkaç saatimi kendimi mümkün olduğunca meşgul... Oğlum çok zor. Şimdi düşünüyorum bir 10 saat tutmaya çok zor. ...çalışarak geçirdim. Ha Harikaymış. Elinde hiçbir şey yok. Uğraşacak hiçbir şey yok. Kendini meşgul etmek için şimdiden buna başvuruyorsa 7 gün dayanması biraz zor olacak. İlginç. İnsanın elinde bir şey olmayınca metal bir plaka kadar basit bir şey bir iPhone kadar eğlenceli olabiliyor. Bu gidişli sıkıntı onda anksiyete uyandıracak. Açıkçası insanlığımı kaybediyor gibi hissediyorum. Ben yatmaya gidiyorum bakalım ne olacak. Herhalde artık 40 saati falan tamamlamışımdır. Jimmy kalan vakti şu anda 6 saat yanlış söylüyor. Yani ikinci gündeyim. Saat 16 civarı. Henüz hata yapmaz diyordu. Zaman algımı kaybetmem başka sorunlara yol açtı. Ne yaparsam yapayım inanın bana uyuyamıyorum. Bu ışıklar her şeyi mahvediyor. Kafam karışıyor. Ben izledim susuyorum abi. Belki Duma. de önümüzdeki beş gün boyunca burada yatmalıyım. Uyuyamamasının nedeni uyumaya ihtiyaç duymaması. Bunu uyuyarak atlatmak istiyor vakit geçsin diye. Ama aslında yapması gereken şey mümkün olduğunca uyanıkken yani onu meşgul edecek bir şeyler bulmak. O kadar. Duvara tırmanıyor. Bu özgürlük içgüdüsü çok doğal. İlkel <laughs> içgüdülerine geri dönüyor. <laughs> Saatin 16 olduğunu nereden çıkardın? Saatin 21 olması gerekmiyor mu? Ve o günkü ilk yemeğimi elime aldığımda saat öğleden sonra 16.30 olmuştu. Yanlış anlamayın. Yemekler güzel görünüyor ama o kadar soğuk ki. Bunu Onu yemektense açlıktan ölmeyi tercih ederim. Evet. Ve ikinci yemeğim geldiğinde birkaç dakika Oo. sonra geldi sanmıştım. Taşıma bandından ne gelmiş? Dur, ne kadar oldu ki? İkisini de yemem mi gerek yoksa... İkinci kahvaltı ikinci günde olduğumu kanıtlıyordu ama onun çoğunu yememiştim. Bu yüzden yani yemediğim için belki de kötü hissettiler şey. Ay bu noktada ilk yemeğin taşıma bandında ne kadar beklediği hakkında hiçbir fikrim yoktu. İşte bu durum zaman Hı -hı. geçtikçe daha da kötüleşebilir. Daha ikinci gün. Haydi şantı algı sarp. Ne yapacağız? Evet darma duman oldu şu an. bilmiyorum. Sanırım sayabildiğim kadar saymayı deneyeceğim. Bir iki üç dört beş beş gibi altı beş yüz altı beş yüz altı olmadığında... 999. Kötü olan burada buna boyun eğmektir. Ve bin. Vakit geçtikçe yapacağı rastgele şeyler tükenecek. Ne yalan söyleyeyim, doktor haklıydı. Çünkü meydan okuma ilerledikçe delirmeye başladım. Sence ben bu... Sence ben... <laughs> Oğlum çok sıkıcı ya. Asıl. <laughs> Evet bu arada kalem defteri hala kullanmadım o. Baba ben otururum sayfa sayfa çizim yaparım ya. Uyuma stratejim meydan okumanın çoğunda zamanın geçmesine yardımcı olsa da bana başka şekillerde zarar verdi. Şurada yemek yok mu? Vıcık vıcık ve soğuk ya. Bu ne zamandır orada duruyor? ...o tepsi 7 saattir orada bekliyor. Ya, o dondurmayı yemek için her şeyimi verirdim. Ya. Ama bu yemek artık yenilebilir değil. Ve sanırım yine aç kalacağım. Genellikle aynı anda birçok video üzerinde çalıştığımız için... ...inanılmaz derecede stresli oluyorum. Şu anda kendimi... O kadar da stresli hissetmiyorum ama dünyada olup biten tonlarca harika şeyi kaçırdığıma dair geri kaldığımı hissediyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor. Bu çok garip. Alışık olduğumdan farklı bir duygu. Hiçbir şey yapmamanın bu kadar zor olması gerçekten çok garip. <laughs> Artık gerçekten çok Değil, sıkıldım. Aa, bu benim için aklımı zorlamaya başladı. Sıkıldım. Yardım. 168. saatteydim. Meydan okumanın sonuna çok vardım. Ama 65. saatte merak etmeye başladım. Amuda nasıl kalkılır? <laughs> Keşke bundan önce biri bana amuda kalkmayı yani öğretseydi. Kendini ağır depresyondan koruyabilmek için sadece kendi zihninde var olan kavramlar bulmak zorunda kalacak. Evet, şu anda parkta yürüdüğümü hayal ediyorum. Yeşil çimenler var, balık tutuyorlar. Şu anda gerçekten de kafasından senaryolar uyduruyor. <laughs> Yok artık. Ee, elbette güneş parıldıyor, kuş sesleri var. Parkta yürüyüşümü mahvettin. <laughs> İnanmıyorum, aklını kaybetmesine şahit oluyoruz. Oh... Yine yemek göndermişler. Görünüşe göre biraz pilav, tatlı patates ve biftek var. Meydan okumada şimdiye kadar verdikleri en iyi yemek bu. Buraya bakın. Burada pilav var. Sıradan bir insan muhtemelen bu pirinçleri yerdi. Ama ben sayacağım. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 97, 98, 99, 100, 101, 265, 266, 267, 307, 308, 309, 310, 421, 422, 423, 424, 445, 446, 447 pirinç. Bu metal tepside tam olarak 447 pirinç tanesi var. Bu bilgi muhtemelen hayatınızı değiştirecek bir bilgi tamam mı? Çok yorgun hissediyorum. Bu da muhtemelen 5. günün gecesindeyim demek. Meydan okumanın yarısını bile tamamlamamıştım ama şimdiden tam bir gün hatalıydım. Banyoda biraz daha uyuyacağım. Orası o kadar aydınlık değil. Bu da yaptığım en akıllıca hamleydi çünkü o banyoda tam 12 saat uyudum. Sayına böyle bir şey yok. Uyudum. Meydan okumayı resmi olarak yarıladık. Şey, 84 saat yarıladı. oldu. Bir sonraki yemeğinde bunu öğrenecek. Oh. Açık sıçacaksın işeceksin. En iyisi bunu karıştıralım. Harfleri bir araya getirebilir. Ben açım. Çok açım ben. Burada ne varmış bakalım? Nedir bu? Spagetti sosu duymamış. Adını unuttuğum Tek şey bu değildi ama. Buna ne deniyor? Bu bir Kraker. Tek krakere bu kadar sos fazla. Tadı ketçap gibi. O harfleri nasıl fark etmez? Aa! Bu bir ne? Evet. evet. Bu dört spagetti o'yu çıkarmayı unut. Hayır oğlum sen açık sıçacaksın da kamera olmayacak orada yani. şey çekmeyecek orada. Sadece ışığı kapatamazsın ya da öyle bir kural koyacağız. Hayır. Hayır. Ne zaman bir harf bulsa o harfi yiyor. Umarım bunlar bir şey ifade etmiyordur. Harfleri yemeden önce bir şekilde bunları fark etmem. Daha fazla yemek için bir kelime çıkarmam gerekmiyordu. Eminim benden istedikleri bu değildir Cem'i çıktığında saat. bunu izleyecek ve buna kesinlikle inanmayacak <laughs> Depresyon Bu noktada ışıklar beni çok rahatsız etmeye başladı Şu anda başım gerçekten de çok ağrıyor ve çok çok açım Vücuduma neler oluyor Evet ihtiyacı olan tüm kaloriyi almasına rağmen daha fazla yemek istiyor Ama bunun nedeni her şeyden kopuk olduğu için açlıktan öldüğünü düşünmesi Yemek koymuşlar mı diye baktım Yeniden oldu, oldu. Yeniden ve Benim normal hayatım amına Bir kez daha Gariptir, böyle rahatlıyorum. Bundan dolayı beyin sarsıntısı geçirir miyim? Bence en iyisi dur. Haklısın. Bence de dursam daha iyi. Burada McDonald's poşeti var. Ama bu kadar hafif olması garip. Bu poşetin içinde hamburger yoksa depresyona gireceğim. Varmış. Evet işte bu. Ne zaman yemek yesem 20 dakika boyunca o kadar mutlu oluyorum ki anlatamam. İnsan gibi hissediyorum. Gülümsemeden duramıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Yemeği bitirir bitirmez de aniden depresif hissediyorum çünkü ne yapacağımı bilemiyorum. Bu da ben. <laughs> Kilo aldığım dönemlerde belli ki benim kafa yanıyor arkadaşlar. Zaman algım tamamen yok oldu gibi. İnanılmaz. Saatin kaç olduğunu tahmin ederdim ama artık bu dünyadan hissetmiyorum. Geçen her saniye daha da aptal hissediyorum. Kendimi meşgul etmem gerekiyor. Bu McDonald's Cheeseburger kağıdını alacağız ve diş fırçamı işine koyduğum bu bardağı da ve artık basketbol oynuyoruz. LeBron, Steph, Kobe. Bak bu güzel bir şey. Basketbol evet, bana göre değil. Eğlenceli. Belki. Mezbolda hep daha iyi olmuşumdur. Strike. Oğlum kameralar pahalı oğlum. Böyle olmaması gerekiyordu. Ama sonra hatırladım. Evet bak ha üzerinde çatal var. Buradaki ilk yemeğimi bana metal bir tepside vermişlerdi. Bunu öyle bir mesafeye atacağım ki çok komik olacak. <laughs> Sıkıldım. Bu odada geçirmem gereken iki günüm daha var. Ve içimden bir ses bana dayanamayacağımı söylüyor. Dördüncü gün. Ne kadar yalvarsam da, bağırsam da, yalvarsam da ya da giyirsen... Bu odadan erken çıkmama izin vermeyin Tamam Jimmy vermeyiz İçgüdülerimi dinliyorum şu ana kadar 113 saat geçti Bu da 55 saatim falan kaldığı anlamına geliyor Videoyu kim düzenliyorsa Gerçekte kaç saatim kaldığını göstersin Umuyorum ki 55 saate As yakın bir süredir oh. Bence bu olanlardan gün ötürü sinirlenecek kaymış, ve hatta paranoya ha? kesin... Bir gün kaymış neredeyse evet. Tepkiler gösterecek Mahremiyet herkesin hakkı değil mi yani? Şurada bir kamera var, şurada bir kamera var, şurada bir kamera var. Kamera, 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 kamera. 7-24 o kameralarla beni izliyorsunuz yani ha? Delireceğim artık! Peki kamerayı ebandın içine dahice bowling oynar gibi. Ah! Bir şekilde <laughs> parmağımı vurdum. Ah! Bu videoyu çekmenin bu kadar zor... Bu erken pes çek belli. E4 bu kadar uzun sürdü. Olmasını dinleri. hiç beklemiyordum. Düşüncesi bile yani gözlerimi dolduruyor. Ama şu anda kendimi hayvanmış gibi hissediyorum. Sanki insan olarak tüm haklarımı kaybetmişim gibi. Tahminimce 5. günün ilk yarısını tamamladım bence. Kız arkadaşımı çok özledim ve tayfamı da özledim tabii. Nolan'ı bile. <laughs> Nolan'ı bile. <laughs> Açıkçası şu anda akli dengemin tam anlamıyla dibe vurduğunu söyleyebilirim. Bu insanlık dışı bir şey. O kadar uzun zamandır buradayım ki bazen rüyamda bu odada olduğumu görüyorum. Sanırım 6. ya da 7. gündeyim diyorum. Ama uyandığımda bir rüya olduğunu fark ediyorum. Saat kaç oldu? Buna bir servet harcayabilirdim. Sadece saatin kaç olduğunu öğrenmek için bu meydan okumada neden 30... Oh be sonunda aldın kağıdı kalemin be Johnny. 3 saat kaldığımı düşünüyorum anlatayım. Aa, 5 defa uyudum. A -a. İkinci neden, günde bir kez tuvalete otururum ve buraya geldiğimden beri beş kez oturdum. Üçüncü neden, boynumda çok sakal çıktığı bakın. Ha, bu da genellikle bir haftada olur. Yani tam emin olmasam... Tam emin olmasam da beşinci gündeyim. Çünkü gerçekten bir şekilde hala dördüncü gündeysem, inanın aklımı kaçıracağım. Bir keresinde rüyamda... Yüz bine kadar saydığım zaman hakkında bir şeyler gördüm. Uyandığım zaman da odanın etrafında bin tur atayım dedim. Yani eski günlerin hatırını. Bu başlangıç. Bir, iki. Bu görüntüleri tekrar izleyince o kadar şaşırdım ki delirmemek için daireler çizerek yürümeye başlamışım. Bin de çok fazlaymış. Şimdiden başım dönüyor. Bu meydan okuma boyunca suyu hep bu lavabodan doldurdum ve açık olayım bu bu su bu, bu, bu. Ya işte insan böyle izlerken hep şey gibi geliyor ya. Hani yapılır abi ne alacak falan diyorsun da. Hayır yani oğlum. Circle nedir? Su şişelerine takılan aroma veren bir kartuş. Tatsız suyun tadını da muhteşem hale getiriyor. <laughs> Bu şişeye yerleştirebileceğiniz yüzden fazla farklı aroma var. Hepsi... hayatta Boya kalmaya bile çalışırken bile ya. reklam çaktısı ya. kalori ve şekersiz. Ah. Bu tripodu taşımak bile... Sorun var. yok mu bu özleri <laughs> Oğlum videodan geliyor sandım ya. <laughs> ne alaka? aromayı ne kadar yoğun istediğinizi seçin. <laughs> Sonra da içmeye başlayın. Suyu o kadar lezzetli yapıyor ki lavabodan içtiğimi bile anlayamıyorum. Meydan okuma boyunca meyve kokteyli aromasından içtim. Bu şey suyun tadını gerçekten harika hale getiriyor. Aa, bu duvarların arasında bir ileri bir geri yürüyeceğim. Bu kartuşlar aynı zamanda birden çok kez doldurdukça kullanılabiliyor. Ki bu iyi bir şey çünkü bizimkiler bunları göndermeyi beceremiyorlar. Bazen bütün gün aynı kartuşu kullanıyorum. Daha fazla su içmeye başlamak ya da suyunuzun tadını lezzetli hale getirmek istiyorsanız drinkcircle.com adresine ya da yerel tamam Hiçbir şey olmuyor. Tüm sorkularımı bitirdikten sonra Karl 100 günü hapsolmuş olarak dayandan iki kişiyi getirdi. Yine geldik. Aa, bunların durum başkaydı işte oğlum. Bunlar yine konforluydu. Yok ya bu aynı tipler değil mi? Bu bizim istediğimiz değil mi? Tabi o Şuna bakın buna bayılacaksınız Sizi 100 gün boyunca hapseden adamın yüzünü bir bakın <laughs> Bu sizin yaptığınızdan kolay mıdır yoksa zor mudur Düşününce sanırım ben yanımda başka birinin olmasını tercih ederdim Aynen öyle çok Artık etkiler Artık tersine dönmüştü ve tutsak olan ben Bailey ve Suzy benden intikam alacak Bandın nasıl çalıştığını göstereyim Boş bir tepsi göndermişler. Birazdan deliye dönecek. Ben kötü hissediyorum. Hakikaten evet, aynen öyle. Hesabımdaki her dolar üzerine bahse girelim. Bunlar Carl'ın işi. Yok artık! <laughs> <laughs> Açmasın Jimmy! <Cemil>. Bunu ye. <laughs> Hayır bir daha olmaz. Bunu bir daha yapmayacağız. Bunu yapmayacağız. Günlerdir bu kadar etkileşimi yoktu. <laughs> Delirdi oğlum çocuk. Şey ne yalan söyleyeyim. Muhtemelen bunu hak ettim. Harbi altı oldu ha. Öldükten sonra böyle olduğunuzu hayal edin. Sonsuza kadar böyle beyaz bir odadasınız. Çok kötü olurdu. Uyduğunda kendimi dış dünyada hayal ediyorum ve uyanık olduğumdaysa sadece depresif ve yalnızım. Ve açıkçası çok kötüyüm. Yani uyumaya ne kadar vakit harcarsam <laughs> o kadar mutluyum. <laughs> Çıkarın beni. <laughs> Çıkarın ben <bekmenim>. beni. <laughs> Siktir lan. <laughs> Ölü gibiyim. Gerçekten buradan çıkmam gerek artık. Yedi gün denizde kalmıştım. Yedi gün diri diri gömüldüm ve şimdi de burada 7 gün hücre hapsindeyim. Bu kadar zor olacağını bilseydim bunu asla yapmazdım. Eğer sol üste kalan şu... Şimdi bunun üzerine birkaç video açacağım size. Şu aklıma geldi yazacağım. Belki enleri vardır. Bir tribe girelim. Saat ya. 20'den fazla gösteriyorsa aklımı kaybedeceğim. Kendimi inanılmaz yalnız hissediyorum. Kız arkadaşımı özlüyorum. Tam bir işkence. Ağlıyor mu? Durumu hiç iyi değil. Evet. Cem'i şu anda yerde uyukluyor. Bir şeyler fırlatıyor. Öfke nöbetleri geçiriyor. Yemek verdiğimizde de mutlu oluyor. Çocuk gibi. Sanırım geriye sekiz saat kaldı. Sonra şuradaki <laughs> kapıyı açacaklar <laughs> ve özgürlüğüme kavuşacağım. Lütfen, lütfen, lütfen sekiz saat olsun. Şu anda son birkaç saattir uyuduğunu sanıyor bu arada. Uyuduğunu sanıyor. Bu çok kötü bir <laughs> an olarak kalacak. Çok evet. kötü. Ben adına endişeleniyorum. Herhalde iki ya da üç saat daha var sonra o kapı açılacak. Son yemeğimin tadını çıkaracağım. Sonra of, o, eğer böyle inandırdıysa kendine o 24 saat geçmez. Buradan, buradan çıkacağız. Buna abi. son yemeğim mi dedi? Sanırım. Çok ironik oldu çünkü kelimenin tam anlamıyla... 24 saat var. Çok az <laughs> kaldı. Her an kapıdan içeri girebilirler. O yüzden burayı temizleyeceğim. Şu an biraz dağınık. Evet. Temizlememek için bahane arıyordum. Ama yani çok sıkıldım. Ben bu deneye başlamadan önce ufkumun açılacağını düşünmüştüm. Belki kendim hakkında bir şeyler öğrenirim. Ama gerçekte bu deneyin bana kattığı tek şey bir şeyleri alıp taşıma bandının içinden dışarı atabilme becerisi oldu o kadar. O da olmadı. 24 saatten fazla. Vaktim kalmış olması mümkün değil. Burada bir 24 saat daha geçiremem yoksa delireceğim. Düşünmeme gerek yok. 24 saat falan kalmadı çünkü. Ben sadece bu bunu buna inanmayı reddediyorum. Yani her an bitebilir. Her an bitebilir. Her an bitebilir. Vakit geçirmek için saymaya devam edeceğim. 1 2 3 Ben de onu düşündüm ya. O delikten aslında böyle ufaktan soksa kendini de çıkmayacağını. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 5422, 5423, 5424, 5425... Geldiler. Delirdi. Yemin ederim şu taraflardan bir ses geldi. Bal gibi olmuş. Daha üç saat var. Ben mutsuzum. Ben mutsuzum, çok mutsuzum, çok mutsuzum. Gideceğin işlere diyeceksin ki son iki gün kaldı şu an. Burada olmak istemiyorum, çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Sana bir milyar dolar verecekler bu oda yüz kalacaksın ama artı banyon olmayacak amına bile koyarım. Bütün boklarımı çizerim bu bütün. Kaf, Çıktığında kralsın la. Kahverengi yaparım bütün odayı. <laughs> Çıkarın tamam, beni bu odadan. Burada yani, olmak istemiyorum. Tamam, Çıkarın beni bu odadan. Burada olmak istemiyorum. Artık insan bile sayılmaz. Yatakta yatıyor, gözlerini kapatıyor. Heyecanı kalmamış. Böyle bir şeyi kimse yaşamamalı. Orada kalıcı hasar bırakır mı acaba ya? Onu düşündüm bir an. Bırakmaz herhalde ya. Kafayı yersin ama. Çıkınca ne olacak? Yeni biri mi olacak? Böyle bir olmasından korkuyorum. Artık tamamen işlevsiz durumda. Daha önce onu hiç bu videoda zorlandığı kadar zorlamamıştık. Çünkü Jimmy insan temasından tamamen mahrum bırakılmış durumda. Nazik olan, uykudan uyanan küçük bir çocukmuş gibi yani. Evet, 10 dakika kaldı. Hadi hazırlanalım. Evet, Teşekkürler. kolay gelsin. Dalıyormuş tekme tokat Kesin öleceğim. <gülüyor> <gülüyor> 9, 8, 7, 6, 5, 4... Durun biraz. Pantolon bile giymiyorum ki. 3, 2, 1. Aman tanrım. Merhaba Cimi. Özgünüm, pantolonumu giyiyordum. Burası o kadar aydınlık değil evet. Nasıl Şu an biraz he? başım dönüyor. Çok garip ama bu meydan okumadan sonra insanlarla nasıl etkileşim kuracağımı unuttum. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> ah, tamam. Parlak bir ışığa bakmak zorunda olmamak insanı... Bence burada en evet delirtici unsur o beyaz ışık ya hiç sönmeyen bir beyaz ışık var. Ben salonda, odada, modada beyaz ışığa tahammül edemiyorum. Çok rahatlatıyor. Yani tavan harika görünüyor. Seni uzun zamandır bu kadar <laughs> mutlu görmemiştim. <laughs> Açıkçası sonsuza kadar orada kalacağımı düşünmüştüm. Sürekli bir döngü halinde. Hadi dışarı çıkalım. Güneşi görmek istiyorum. Ne yazıyor lan oralarda? Brandon. Aman tanrım. Aa hava kararmış. Dışarısını görmek gerçekten de çok güzel bir his. diyor Şu anda önümüzdeki 7 Yani güzel video valla. Koray ya, bunu bok yapar. Koray yapamaz. Burada bu çok çok zor ya. Yani 10 gün değil Koray 7 abi 7. Ya da 7 bu yaptıysa sen 10 yaparsın ya. Bence hiç umurunda olmaz. Ya yapılır ne diyor. Ne yapıyorsun Koray ya?